Rahimin alınması. Bu zaman zaman aslında belki de sıklıkla aldığımız kararlardan bir tanesi. Kadın sağlığını düzeltmek adına bir sorun varsa rahimde bazen cerrahi olarak rahimin alınmasına karar veriyoruz. Peki rahim alınınca ne olur? Bu gerçekte kadınlar açısından önemli bir endişe kaynağı ya da üzüntü kaynağı oluyor rahimin alınmasına karar verme süreci. Ne işe yarar rahim? Aslında bugün için bildiğimiz en önemli görevi rahimin, belki de tek görevi bebeğin taşınması ve dünyaya getirilmesidir. Gebelik bir kadının bir gebelik oluşturması ya da bir doğum yapması söz konusu olmaz. Dolayısıyla üreme olmazsa olmazdır ve rahimle ilgili bir sorun olduğunda, uterusla ilgili bir sorun olduğunda hastanın uzun vadede bir bebek planı varsa ne yapmaya çalışırız? Rahim koruyucu, mümkünse eğer cerrahilerle rahimin korunmasını sağlamaya çalışırız. Hangi yaşta olursa olsun bunun mümkün olmadığı süreçlerde söz konusu olabilir ve doğum planlayan ve gelecekte bebek sahibi olmak isteyen bir kadın için elbette ki rahimin alınma kararı son derece zor bir karardır. Alternatifi de yoktur. Yani rahim olmadığında bebek sahibi olmak mümkün olmaz. Peki öte yandan ne olur? Genellikle 40'lı yaşlar civarında bu tip kararları alırız. Kararları aldığımız daha çok görülür. İki şey olmaz rahim alınınca kadında. Bebek yapamaz ve adet göremez. Elbette ki bu adet döngüsünün olacağı organ olan rahim olmadığı için adet görmeyecektir ve bebek yapamayacaktır. Gerçek hayatında oluşan iki şey budur. Adet görmez, bebek yapamaz. Peki onun dışında rahim alınması kararının kadında oluşturduğu etkiler nelerdir? Bu iki fonksiyonu kaybetmenin ötesinde kadın rahimini gençlikle ilişkilendirir. Cinsel hayatıyla ilişkilendirir. Yani benim mesleğimin neredeyse 40. yılına doğru geliyoruz artık. Asistanlığımın ilk yıllarında da kadın rahiminin alınınca karında bir boşluk oluşacağı veya erkekleşeceği düşüncesindeydi. Rahimi dişilik algısı olarak algılıyor çünkü. Doğurganlığı dişilik algısı olarak algılıyor. Bebek yapma çağının sonuna gelmiş olsa bile rahimin varlığını gençlik olarak algılıyor. Sağlık olarak algılıyor. Dolayısıyla rahimin alınma kararı bütün kadınlar için aslında hangi yaşta olursa olsun zor bir karar haline geliyor. Dolayısıyla aslında rahimle ilişkimiz doğurganlık dışında hormonal bir yapı olmadığından gerçekte sağlığa etki edecek bir ilişki değildir ve rahimin alınması cinsel hayatı etkileyen bir işlem değildir ve asla kadınlığın kaybı gibi düşünülemez. Kendimizi, sağlığımızı zora sokan şiddetli kanamalar, uzun kanamalar, ağrılı rahim kitlelerinin oluşması, miyomlar, kistler, zaten kanserler veya prekanseröz olaylarda tartışmasız olarak rahimin alınma süreçlerine karar vermekteyiz ve bu süreçlerin hiçbiri kadını dişiliğinden, kadınlığından ve cinsel hayatından mahrum etmez.